SolidWorks 2024 kurulumunu gerçekleştirdiğimiz videomuz. Siz de aynı adımları tane tane takip ederseniz sorunsuz bir şekilde kurulumu gerçekleştirebilirsiniz. Instagram ve mail adreslerimiz aşağıda bulunmakta. Oralardan bize ulaşabilirsiniz. Şimdiden kolay gelsin. Dostlarım selamlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün birlikte SolidWorks 2024 Service Pack 3.1'i yükleyeceğiz. Arkadaşlar bu işleme başlamadan önce şuraya virüs yazın ve şuradaki ayarlara yönet kısmından bunların kapalı olduğuna emin olun. Problem çıkabiliyor zira. Buradan da varsa antivirüsünüz vesaire kapatabilirsiniz. Geldim buradan Solid'ime sağ tıkladım. Klasörü ayıkla diyorum arkadaşlar. Bakın böyle kitap şeklinde değilse ve Windows yürütme aygıtı gibi bir şeyle açılmaya çalışıyorsa sizde WinRAR yoktur. Yani WinRAR ya da 7Zip adlı programı yüklemeniz gerekiyor. Bu programda nedir? İşte şu yazdığım WinRAR'dır. Bu programı indirmeniz gerekiyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, RAR'dan çıktı dosyamız. Şimdi gelip bu klasörün içine girip şurayı da yine sağ tıklayıp klasörü ayıkla diyerek RAR'dan çıkarmamız gerekiyor. Arkadaşlar dosyamız RAR'dan çıktı ama buna girmeden önce şuraya girip buradakini de yine aynı şekilde klasörü ayıklıyoruz. Daha sonra içerisine girip bunu çalıştırıyoruz. Evet diyoruz, tamam diyoruz. Sonra tekrardan bu yükleme, yani az önceki ekranın olduğu yere geliyoruz. Buradan setup kısmına gelip sağ tıklayıp yönetici olarak çalıştır. Evet diyoruz. Bu aşamada internetinizi kapatmanız gerekiyor arkadaşlar. Tamam diyoruz. Bu bilgisayara yükleyin. İleri diyoruz. İptal diyoruz. Burada internet olmadığı için böyle bir uyarı verecek. Şimdi bakın arkadaşlar. Burada değiştir kısmına geleceğim. Burada şu açılan pencerede eğer SolidWorks yazıp yanında 7.5 GB yoksa hatalı bir yükleme yapıyorsunuz. Bilginiz olsun. SolidWorks gelmez böyle olursa. Şuradan farklı paketler veya ürünler seçine tıklayacaksınız o zaman. OK diyeceksiniz. Oradan hani görene kadar ne gerekiyorsa onları ekleyip çıkaracaksınız. Şuradan dillerde de bakın Türkçe ekli, ekli değilse ekleyebilirsiniz. Ben mesela şu diğerlerini pek istemiyorum. Bunları hiç yüklemeyeceğim.
Bunlar kalsın. Şimdi özete geri dön diyoruz arkadaşlar. Şu anda bakın kurulum konumu yerel disk C. Bunu değiştir diyeceğim ben. D yapacağım arkadaşlar. Aynı bu şekilde D'ye çevireceğim. Eğer C'ye yükleyecekler varsa aynı şekilde C'ye de yükleyebilir. Sadece orayı D yaptım. Bakın yani D'de bir program files aslında yok. Ama böyle bir klasör açacak. İçine solid diye açacak. Yani karışıklık olmasın diye ben böyle D'ye yükleyeceğim. Bu toolbox'tan sorun yaşayanlar olursa bakın arkadaşlar hata verebiliyor bazen. Değiştir deyip bunu da hani aynı şekilde D'ye alabiliriz. Şimdi kura basıyoruz. Tamam diyoruz. Evet diyoruz, bu da pek önemli değil. Şimdi bunun bitmesini bekleyeceğiz. Evet arkadaşlar, kurulum tamamlandı. Yenilikleri göster tikini kaldıracağım. Şimdi şuraya geldik arkadaşlar. Solid Squad klasörümüze giriyoruz. Ve bakın buradaki SolidWorks Corp adlı dosyayı kopyalıyoruz arkadaşlar. Bunu nereye yapıştıracağız? Önemli olan bu. Bunun yerini bulmak için şuradan sağ tıklayıp özellikler deyin. Ve bakın burada gördüğünüz gibi şuraya. Yani şu D program files'ın içinde SolidWorks Corp görünüyor. Biz de aynı oraya atacağız. D program files'ı atacağız arkadaşlar. Bilgisayarım genel diskte program files. Bakın Corp burada. Yani isim aynı olacak. Önemli olan bu. 23, 24 ne yüklüyorsanız. Burada program files varsa oradaki program files'a yani şuraya atacaktık o zaman. Kopyaladık. Yapıştır diyoruz. Hedefteki dosyaları değiştir. Bakın değiştirmiyor. Bu hatayı alırsanız Ctrl Alt T görev yöneticisi diyeceksiniz. Ayrıntılara geleceksiniz. Buradan şu SolidWorks ile ilgili olanları kapatacaksınız. Yeniden dene diyelim. Gördüğünüz gibi bu sefer oldu. Şimdi arkadaşlar şuradaki FlexNet Server'ı kopyala diyeceksiniz. Bunu C'nin içine direkt atacaksınız. Yapıştır diyerek içine gireceksiniz. Server install sağ tıklayıp yönetici olarak çalıştır. Evet. Bu geldikten sonra herhangi bir tuşa basıyorsunuz. Evet, bakın bu bastığınızda sürekli bu noktalar uzayıp gidiyorsa arkadaşlar bilgisayarınızın adında Türkçe karakter vardır. Bunu değiştirin. Bilgisayarı yeniden başlatıp işlemi tekrarlayın. Daha sonra da şu Loader Enabler'ı çalıştıralım. Tamam. İşlemimiz tamamlandı arkadaşlar. Muhtemelen aksi bir durum olmadan açılacak ki görüldüğü gibi açılacak zaten.
Kabul et diyoruz. Dostlarım hepinize merhaba. SolidWorks 2024 kurulumunu gerçekleştirdik. Detaylara videoda ulaşabilirsiniz. Adım adım tane tane ilerleyin ve hata yaşamayın diyorum. Linkler için Instagram'dan ya da mail üzerinden bize ulaşabilirsiniz.